Arkadaşlar merhaba, Kokopelli YouTube kanalına hoş geldiniz. Huobi yeni bir Primelist aktivitesi açıkladı. P H C R isimli proje. E, isterseniz hemen inceleyelim. E, bildiğiniz üzere Huobi Primelist aktivitelerinde bir ara hemen hemen her gün yapmaya başlamıştı. E, orada çok fazla kazandırmadı. Sonra haftada bir yaptığı projeler daha iyi kazandırmaya başladı. Bu şekilde memnunuz. Umarım böyle devam ederler. Şimdi en son açıkladıkları projeden bahsedelim. Photochromic isimli bir proje. Blockchain üzerinde biyometrik olarak yönetilen bir Self-Sovereign Identity yani S S I modeli geliştirmek için e, N F T'yi kullanıcı kimliğiyle birleştiren e, N F T'ler için benzersiz bir kullanım örneği sunar demiş. Aktivitenin başlamasına dört gün on dokuz saat kalmış. E, gördüğünüz gibi burada e, H T token tutma ve spot e, trade işlemi var. Ayın on biri ile on altısı arasında saat bire kadar devam ediyor. Sonra ayın on altısında saat birde satış dönemi başlıyor ve on beş otuzda sona eriyor. Yani şurada yaklaşık bir, e, bir saatlik başvuru süreci var ve iki buçuk saat sonra trading başlıyor. Buradaki saat, e, süre çok önemli. Lütfen ayın on altısına alarm kurmayı unutmayın. Projenin ismi Photochromic. Toplam on beş milyar tane arzı var. yüz yirmi milyon tane dolaşımda olacak. E, tokenin fiyatı sıfır nokta sıfır sıfır bir U S D T olacak. E, tokenin toplam arzı biraz fazla gibi duruyor. altmış milyon tane e, trade işlemi yapanlara, altmış milyon tane ise H T tutanlara ayrılmış. E, gördüğünüz gibi iki tane katılım yöntemi var. Bir H T ortalaması alınıyor. H T ortalaması ile katılanlara e, garanti alokasyon veriyor. Yani garanti alım hakkı veriyor. Ortalama üç dolar, beş dolar, sekiz dolarlık bir alım hakkı veriyor. E, trading ile katılanlara ise kura usulü katılma oluyor. E, kuradan eğer size çıkarsa elli U S D T'lik garanti alokasyon veriyor. Mesela on x yapsa beş yüz U S D T ediyor. Günümüz şartlarında oldukça güzel bir fiyat gibi duruyor. İsterseniz projeye bir bakalım. Blockchain, e, bunlardan bahsetmiştik. E R C yirmi tabanı üzerinde işlem yapacakmış. Dijital kimliğin kontrolü ve sahipliğini kullanıcıya geri verir. Photochromic insanlara bir N F T aracılığıyla kimliklerinin ve kişisel bilgilerinin paylaşımı ve kullanımı üzerinde tam kontrole sahip olma, doğrulama, sürdürme yetkisi verir diyor. E, token dağıtımları şu şekilde, bunu çok ayrıntılı incelemiyorum. E, projenin e, Tahmini olarak timetable'ı şu şekilde. Biyometrik doğrulama N F T sürümü Nisan ayında gelecekmiş. yedinci ayda Layer iki ölçeklendirmesi yapılacakmış. dokuzuncu ayda seçilen karşı taraflarla seçici veri tabanı yapılacakmış. on birinci ayda Web iki ortakları Web üçe geçiş yapacaklarmış. Web üçe geçiş yapmak oldukça önemli gibi duruyor. Burada sosyal medya adresleri var zaten, onu inceleyebilirsiniz isterseniz. Beraber zaten projeyi birazdan beraber inceleyeceğiz. Ee, özellikle bu tarihlerin önemli olduğunu söylemiştim. on altı Şubat saat birde e, kimlik doğrulaması kesinlikle yapmanız gerekiyor. on bir Şubat saat üç ile on altı Şubat saat e, on üç arası mutlaka günlük iki yüz U S D T spot e, trade ortalamasına ulaşmanız gerekiyor. Yani beş günlük süre boyunca toplamda bin T L'lik pardon bin U S D T'lik alım satım yapmanız gerekiyor. Bunu isterseniz bir günde yapın, isterseniz beş günde yapın bölerek ya da alım satım fark etmiyor. Hepsi geçerli. H T tutma ise minimum üç yüz H T tutma ile oluyor. Ee, bu on ikisi ile on beşi arasında üç günlük H T ortalamanız alınacak. İsterseniz bir günde dokuz yüz tane H T tutun. İsterseniz elinizde üç yüz tane H T olsun. üç gün boyunca sabit dursun. Katılmaya hak kazanacaksınız. Ama her iki şartta da e, mutlaka spot hesabınızda elli U S D T tutmayı unutmayın. Bunlar önemli trikler. E, photochromic nokta i o diye bir siteleri var gördüğünüz gibi. Biyometrik olarak yönetilen öz egemen kimlik blockchain üzerinde demişler. Gördüğünüz gibi Photosapiens N F T gibi diye bir şey bulmuşlar. Burayı tıklayınca gördüğünüz gibi hemen şuraya yönlendiriyor. Hemen mint edebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Fotoğrafınızı şu şekilde değişik e, bir şekil vererek sizin kimliğinizi oluşturuyor ve bunu blockchain üzerinde kullanabiliyorsunuz. E, fotokromik e, yönüne oy verin diyor. Uzun vadeli vizyonu erken benimseyen biri olun diyor. Gördüğünüz gibi değişik fotoğraflar yaratabiliyorsunuz. Bildiğiniz geleneksel kimlik, yaratacağınız kimlik şeklinde e, ayırmış. Web üç metaveri tabanında gezinin, e, kimliğinizi bir N F T şeklinde yönetin diyor. Zincirde tanımlanamaz olun, e, hala kimliğinizin sahibi olun diyor. E, üçüncü tarafları ifşa etme gibi risklerle karşı karşıya olmuyorsunuz. on binden fazla topluluk üyesi Photochromic görsel yönünü geleceğine karar veriyor demişler. Ee, burada özellikler var. İsterseniz inceleyebilirsiniz. Şurada bir Photosapiens oluşturmuşlar.
Ee, bu şekilde bir algoritma yapıyor gördüğünüz gibi. Birinci nesil Photosapiens olun diye bir başlık atmışlar. Ee, şu siteye giriyorsunuz, MetaMask cüzdanınızı bağlıyorsunuz, fotoğrafınızı yüklüyorsunuz, resminizin dokusunu, rengini tanımlanabilir olarak ayarladıktan sonra cüzdan işlemini onaylayarak Photosapiens'i yazdırın diyor ve Ethereum tabanında N F T gibi kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi güzel bir proje. Burayı hemen kapatıyorum. Ee, kimliğinizi oluşturmak ve yönetmek için bir çerçeve olduğundan bahsediyor. Kimlik şifreleme uzmanları tarafından sizin ve benim için oluşturduğunu söylemişler. Ee, gördüğünüz gibi burada değişik ortakları var. Bloomberg ile ortaklığı var. Yahoo News'te çıkmış, Benzinga'da çıkmış. Nasdaq'ta e, ortaklıkları görünüyor. Burada bir parmak izi şeklinde bir e, tanıtım yapmışlar. E, güzel bir projeye benziyor. Hızlı şekilde anlatmaya çalıştım. Ben e, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte katılmayı düşünüyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.